Selamünaleyküm kıymetli arıcılar. Yahyalı Arıcılık Arı Çiftliği'nden cümleten selamlar. Ee, bu sene uygulama yaptığım bir e, teknikten kısaca bahsedeceğim inşallah. Geçen hafta pazar günü arılarımızı sağdık. Ballarımızı aldık. Arılarımız tek kata indi. Biz e, akım başlamadan önce e, analarımızı iki çıtayla aldık, böldük. Şu gördüklerinizde o bölmeler. Anaları ikişer çıtayla aldık, böldük. Yani katlı kovanımızı iki katlı, üç katlı. Mesela şu kovanımız üç katlıydı. Anasız bıraktık. Hem arımız e, çok hırçındı. Irk değişimine gitmemiz gerekiyor, ıslah etmemiz gerekiyordu. Hem de bal verimi nasıl olacak acaba? Akım döneminde e, kovan yumurtasız, yavrusuz kalırsa e, besleme yapılmayacağı için bal stoklar mı diye bir deneme yaptık. Onda da e, kuraklık olması nedeniyle e, tam bir sonuç alamasak da umduğumuzdan iyi oldu. En azından e, arımız çok hırçındı. Kılıç arısı olmuştu. Anaları yeniledik. Analar yumurtaya başlamış. Daha ilk tur yavrularını atmış. Şu an yine bir kontrolünü yapalım. Bir sakinlik testi yapalım. Sağımdan sonra e, bir tur Varoret. Şöyle göstereyim. Varoret. E, Varova ilacını uyguladım. E, yedi gün arayla üç defa uygulayacağız. Bu pazar yine uygulayacağım. Geçen pazar sağmıştık arıyı. E, bakalım arımız ne yapmış. Yeni ana bu. Sıfır ana. Daha ilk yumurta atıyor. İlk turu atıyor. Evet maşallah. Şöyle görüyorsunuz kalite. Yani firesiz doldurmuş. Bunlar yeni kapananlar. Şu kenarlarda da e, günlükler var. Arımız da şu an e, maskesiz bakılacak e, kıvama gelmiş. Burası da çıtanın diğer yüzü. Maşallah. Daha bunlar ilk tur yavrular. İnşallah bu yavrularla e, bahara çıktığımızda bu koloniyi ben hayal bile edemiyorum. Bir de sağımdan sonra mutlaka arıya şöyle e, proteinli proteinli kek verin. Sırtından eksik etmeyin. Anayı güzel e, yavruya yatırıyor. Evet, şu da başka bir çıtamız. Yine buraya da anamız sıfır yavrularını, ilk yumurtalarını atmış ve yumurtalar kapanmış.
Anayı da görebilirsem hem bir boyama yapacağım hem de sizlere göstereyim. Burası da çıtanın diğer yüzü. Evet. Maşallah. Ee, hem anamızı yenilemiş olduk, hem e, bal verimini artırmış olduk, hem de sıfır kilometre ana ile inşallah iki bin yirmi iki sezonuna giriş yapmış olduk. Yani güzün şu yumurtayı atıyorsa baharın inşallah e, biraz da destekle, vitamin, mineralle e, bunlardan hem bölme alınır hem de muazzam bal alınır diye düşünüyorum. Kısaca varova ilacını da ben bir uygulayayım arkadaşlar, nasıl olacak diyorlar. İlacımız şu şekilde. Şöyle çıta arasına akıtarak arkadaşlar, şu şekil çıta arasına akıtarak direkt arıların üstüne böyle boca ediyoruz. Çok da güzel e, varova döküyor. Kesinlikle organik, kalıntı yok. Şimdi çekmeceyi de çekip bir varovasına bakalım. Evet, geçen hafta uygulama yapmıştım. Evet, görüyorsunuz dökülen varovaları. Ee, gerçi bu kovanda biraz azmış. Evet. Evet, varovaları görüyorsunuz. Tabi bunları e, daha bir haftadır yeni geliyorum. Karınca da temizliyor, götürüyor. <clears throat> Tüm arıcılara selam olsun.